Herkese merhabalar. Şirket analiz serimize hoş geldiniz. Yatirimhub ekibi olarak ülkemizde finansal okuryazarlık düzeyini arttırmak üzere finans, borsa ve yatırım üzerine içerikler üretiyoruz. Bu konuda beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bugün ilk analiz edeceğimiz şirket Ford Otosan AŞ olacaktır. Gelin isterseniz çok vakit kaybetmeden şirket analizimize başlayalım. Bizi YouTube, Twitter ve Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Şirketi iki temel başlık altında aslında tanıtacağız. Şirketin tarihçesi, ilki şirket tanıtımı olacak. Şirketin tarihçesine, ortaklık yapısına, üretim ve Ar-Ge merkezlerine ve rekabet avantajına bakacağız. İkinci kısımda faaliyet raporu üzerinden gideceğiz. Burada yönetim kurulunun mesajı bizim için önemli. Şirketin pazardaki konumu, ihracat rakamları, yatırımlar ve gelecek beklentileri üzerinden devam edeceğiz. Şirketin tarihçesine baktığımızda şirketin ilk yıllarında 1928 yılında Vehbi Koç'un Ankara Ford bayiliği almasıyla başlıyor aslında şirketin yolculuğu. 1959 yılında Otosan Ford'un montaj fabrikası olarak kuruluyor. İlk işlemlerine burada başlıyor. Ben burada bütün detayları değil, önemli gördüğüm kısımları bahsetmek istiyorum daha çok. 1967 yılında ilk transit üretim tesisi gerçekleştiriliyor. Bu şirket için çok önemli. Transit şirketin en önemli gelir kalemleri arasında yer alıyor şu anda. 1982 yılında İnönü fabrikası açılıyor. Bu da şirketin şu an kamyonlarını ürettiği, kamyon, çekici ürünlerini ürettiği lokasyon olarak biliyoruz. Şirketin en önemli adımlarından biri de motor üretim kapasitesi yetkinliğine sahip olabilmesi. Bunun da ilk adımları 1986 yılında ilk dizel motoru Erkin üretimiyle başlıyor. 2001 yılına geldiğimizde şirkette Gölcük fabrikası açılışı gerçekleştiriyor. Bu şirketin kendi tarihi açısından önemli dönüm noktalarından biridir. Şirket 2007 yılında ürün geliştirme faaliyetlerine başlıyor. Bu da şirketin Ford Motor Company'den daha fazla iş paketi alabilmesi için çok önemli bir adımdır. 2017 yılına geldiğimizde şirket Transit Connect'i Kuzey Amerika'da yılın aracı ödülünü alıyor. Bu Transit Connect ciddi manada Ford Otosan'ın mühendislik çalışmalarında bulunduğu bir araçtır ve Kuzey Amerika'da böyle bir ödülü alması şirketin için çok önemliydi. 2015 yılına geldiğimizde şirket Gebze'de bulunan Ar-Ge merkezini Sancaktepe'ye taşıdı. Bu tek çatı altındaki en büyük Ar-Ge merkezi olarak biliniyor. 2016 yılına geldiğimizde şirket motor üretim kabiliyetlerini 1986 yılından başlayan yeteneklerini EcoTorque motor seri üretimine başlamasıyla devam ettiriyor. Bu da çok önemli. Şirketin motor üretim yetkinliğine sahip olabilmesi. 2021 yılına geldiğimizde şirket e-Transit, elektrikli transit lansmanını yapıyor. Bu Ford lokasyonları arasında ilk elektrikli araç lansmanı yapılan ürünlerden biridir. 2022 yılına geldiğimizde şirketin bu kadar başarılı geçmişinden güç alarak Ford Motor Company de Ford Romanya'da bulunan fabrikayı şirkete satıyor. Şirket artık sadece yurt içinde değil, global bir otomotiv üreticisi konumuna geçiyor. Şirketin ortaklık yapısına baktığımızda şirketin %41'lik kısmı Ford Dearborn menşeli Ford Motor Company'de yer alıyor. Ford otomobilleri, kamyonları, SUV'ları, elektrik araçları ve Lincoln lüks araçlarıyla bilinen eksiksiz bir ürün yelpazesine sahip. Ford Motor Kredi Company aracılığıyla finansal hizmetler de ek olarak vermektedir. Elektrifikasyona liderlik pozisyonu sürdürmek için otonom sürüş hizmetleri dahil olmak üzere mobilite çözümleri ve bağlantılı araçlar üzerine hizmetler vermektedir şirket. Dünya çapında 173 bin çalışanı bulunmaktadır. Koç Holding %41'lik kısmına sahip diğer ortak. 1926'dan bu yana Türkiye'nin lider yatırım holding şirketi. Türkiye'nin gelirler, ihracat, BIST piyasa değerindeki pay, istihdam yaratma bazında en büyük ve en büyük sanayi ve hizmet grubu olarak bulunuyor. Fortune Global 500'de dünyanın en büyük 500 şirketi arasındadır Koç Holding. Şirketin de %18'lik kısmı halka açık olarak halka açılmıştır ve Borsa İstanbul'da işlem görmektedir. Şirketin üretim ve Ar-Ge merkezlerine bakalım. İlk olarak şirketin mühendislik merkezi Sancaktepe Ar-Ge merkezi İstanbul'un Sancaktepe ilçesinde yer almaktadır. Yine burada aynı zamanda bu Ar-Ge merkezi yanında Sancaktepe Yedek Parça Dağıtım Merkezi yer almaktadır. Buradan bütün yedek parça organizasyonu burası üzerinden ilerletilmektedir. Şirketin yurt içindeki fabrikalarına baktığımızda Gölcük Fabrikası ve Yeniköy Fabrikası, bu iki fabrika yan yana bulunup İzmit, Kocaeli ili sınırları içerisinde bulunmaktadır. Şirketin ek olarak Eskişehir'de Eskişehir Fabrikası bulunmaktadır ve burada Ford Trucks ve motor üretimi yapılmaktadır. Ek olarak şirketin 2022 yılında Romanya'da Craiova fabrikasını satın almıştır. Burada Puma ve Courier araçları üretilmektedir.
Şirketin rekabet avantajına baktığımızda Ford Motor Company'nin Avrupa'daki en büyük üretim merkezi olduğunu bilmek gerekiyor. Şirket 1.4 milyar dolarlık 2023'te 14 milyar dolarlık satış geliri elde etmiştir. 1.3 milyar dolar FAVÖK yaratmıştır. Ford Avrupa ticari araç segmentinde bir numaradadır. Euro bazlı maliyet artı ihracat anlaşmaları vardır. Yani şirket ürettiği araçların üzerine belli bir marj ekleyip onları satmaktadır. Bu durum sadece kamyon iş kolu haricinin dışındadır. 2023 satış gelirinin %73'ü ihracattır. 8 sene üst üste Türkiye'nin mal ihracat şampiyonu olmuştur. Ford Otosan'ın 23 binden fazla çalışanı bulunmaktadır. Ford'un 9 elektrikli aracının 6'sının üretimi Ford Otosan'da gerçekleştirilmektedir. Şirketin 1997'den 2023 yılına kadar üretim kapasitesine baktığımızda 47 bin araçtan 746.500 araca 16 katlık bir büyüme. Üretimi de 43.000'den 43.102 araçtan 14 katlık büyüyerek 589.758 araca, ihracatı adet olarak 667'den 492.082 araca, inanılmaz bir büyümeden bahsediyoruz. Türkiye'nin cari açığının 15 günlük cari açığını kapatan bir firmadan bahsediyoruz. İhracat gelirleri 16 milyon dolardan 10.2 milyar dolara çıkmıştır. 637 katlık bir büyüme. Toplam gelirler 850 milyon dolardan 14 milyar dolara çıkmıştır. Çalışan sayısı 3406'dan 23.701'e, piyasa değeri de 1.1 milyar dolardan 8.8 milyar dolara yükselmiştir. Aslında burada en az büyüyen kalemlerden birinin şirketin piyasa değeri olduğunu görüyoruz. Bunu da belirtmek gerekiyor. Bu tarz büyük firmalarda yönetim kurulunun mesajları piyasa için çok önem arz ediyor. Burada şirketin vizyonu, misyonu ve stratejilerini gerçek anlamda takip edilmesi gerekiyor. Çünkü şirket vizyon, misyon ve stratejileri konusunda belli dönemlerde yeni mesajlar yayınlıyor. Bunları takip ederek yatırımcıların şirketin beklentileri konusunda farklı anlamlar çıkarmasını gerekiyor. Vizyonumuz kısmı çok net. Türkiye'nin en değerli ve en çok tercih edilen sanayi şirketi olmak. Şirketin çok ciddi bir 23 binden fazla çalışanı var ve bu istihdamı sağlaması çok önemli ülke için ve bunu korumak ve çalışanlar tarafından tercih edilmek istiyor. Misyonumuz kısmında topluma fayda sağlayan yenilikçi otomotiv ürün ve hizmetleri sunmak. Şirket bu konuda da tavrını net bir şekilde belli ediyor. Stratejilerine geldiğimizde büyüme, şirket yeni pazarlar ve mevcut iş alanlarında organik ve inorganik büyüme peşinde. Markaya geldiğimizde müşteri ihtiyaç ve beklentilerini karşılayan her segmentte en çok tercih edilen araç olmak istiyor. En çok tercih edilen marka olmak istiyor.
İnovasyon, bütün iş süreçlerinde yaratıcılığı zirvede tutarak yenilikçi ürün ve hizmetler sunmak. Şirket inovasyon konusunda da kendi kuluçka merkezlerinde faaliyet gösteriyor. Kendi içerisinde geliştirdiği ekiplerle bu konuda da ciddi işler yapmaya çalışıyor. Müşteriler kısmında satış ve satış sonrası ürün ve hizmetinde müşteri memnuniyetinde lider otomotiv markası olmak. Şirketin müşteri memnuniyet politikası da bu konuda çok net bir şekilde belirleniyor. Çalışanlar insan kaynakları süreçlerinde mükemmelliği hedefleyerek çalışanlara sağlanan faydayı arttırarak en çok tercih edilen şirket olmak. Şirket de bu konuda çalışanlarına en maksimum faydayı sağlayacak bir politika izlediğini belirtiyor. Şirketin pazardaki konumuna baktığımızda Türkiye otomotiv üretiminin %45'ine sahip. Türkiye'nin ticari araç satışının %22,5'luk kısmına sahip. Türkiye'nin ticari araç segmentinin, ticari araç üretiminin %78'ine, Türkiye'deki ticari araç ihracatının da %89'una sahip. Yani şirket neredeyse bütün segmentlerde zirveye oynayan bir yapıya sahip. Türkiye için önemli bir değer oluşturuyor. Şirketin direkt olarak ihracat rakamlarına baktığımızda Gölcük'te üretilen Transit ve Transit Custom modelleri bulunuyordu. 2022 yılına geldiğimizde zaten bu her iki segmentte de düzenli bir artış olduğunu görüyoruz. 2023 yılı itibariyle beraber Custom modeli yeni Custom olarak Yeniköy fabrikasına kaydırıldı ve burada da ciddi bir adet artışıyla beraber üretim devam ediyor. Transit üretimi de adetsel bazda artışlarla beraber Gölcük fabrikasında üretilmeye devam ediyor. Şirket burada Gölcük fabrikasında bir kapasite boşluğu olmuş gözüküyor. Buraya da belki yeni modeller getirerek burada üretimi buradaki fabrikanın daha verimli kullanılmasını sağlayabilir. Connect modeli zaten 2014 yılından sonra üretimi Türkiye'de bitti. Courier modeli de en son 2022 yılıyla beraber üretimi Craiova fabrikasına yeni Courier olarak geçti. Orada da 68 binlik adetten 100 binlik adete bir çıkış olduğunu, yükseliş olduğunu görüyoruz. Şirket kamyon iş modelinde de ciddi manada adetlerini 2000 sürekli olarak arttırarak devam ettiğini görüyoruz. Craiova fabrikasına baktığımızda da Puma modeli zaten şirketin portföyüne 2022 yılında eklendi. 2023 yılında üretim adetlerini koruyor. EcoSport bildiğiniz üzere üretimi artık devam etmeyecek bir araç modeli. O tamamlandı ömrü. Yeni Courier modeli de Craiova fabrikasında üretiliyor. Şirketin toplam araç üretim adetlerine baktığımızda inanılmaz bir büyüme eğrisinde olduğunu, herhangi bir fırsatı hiçbir şekilde değerlendirmekten geri adım atmadığını görüyoruz. Craiova fabrikaları, Yeniköy, Eskişehir ve bu lokasyonlarda Üretimlerin artarak devam edeceğini bekliyoruz. Şirketin yatırımlar kısmına baktığımızda şirket 2019 yılından 2025 yılına çok ciddi bir projeksiyon açıklıyor. Şirketin 2019 yılında 455 binlik bir adet araç üretim adeti var. 2019 yılında şirket elektrifikasyona geçiş için şarj edilebilir hibrit modelini açıklıyor. Plug-in Hybrid Electrical Vehicle olarak ilk bu custom aracı için bu açıklanıyor. 2020 yılına geldiğimizde Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük yatırımlarından biri açıklanıyor. 2 milyar euroluk elektrifikasyona geçişle ilgili bir yatırım açıklanıyor. Sonrasında 2020 şirket yine bu tarihte 2025'e de 650 bine çıkacak üretim kapasitesinden ilgili bir açıklama yapıyor. 2021 yılına geldiğimizde şirket Volkswagen'la stratejik bir işbirliği açıklıyor ve Volkswagen'ın yeni nesil 1 tonluk araç üretimini Ford Otosan tarafından gerçekleştirilecek. Bu açıklamayla beraber 1 tonluk araç üretim kapasitesi 195 binden 405 bine çıkacak. İnanılmaz, iki katından daha fazla bir artış ve bu işler için 5 yıl içerisinde 1.4 milyar euroluk bir yatırım yapılacak. 2022 yılına geldiğimizde şirket 2021 yılındaki yatırımların üzerine ek olarak Craiova fabrikasını kendi portföyüne ekliyor ve Puma'da artık şirket bünyesinde üretilen bir araç oluyor. 3 yıl içerisinde de bu yeni kurye için 490 milyon euroluk bir yatırım yapılmasını hedefleniyor. Ek olarak 2022 yılında e-transit, elektrikli transit üretimi montaj hattı devreye alınıyor. 2023 yılına geldiğimizde yeni nesil kurye Craiova fabrikasında tanıtılıyor. Bu proje devreye alınmış oluyor ve üretimi Craiova fabrikasında başlıyor. Yeni Custom'ın kademeli üretimi devreye alınıyor. Dizel araçla başlamak üzere dizel, PHEV ve BEV dediğimiz yeni tasarlanan Yeniköy fabrikasında devreye alınıyor. 2024 yılında şirket %100 elektrikli araçlara geçeceğinin Puma, kamyon segmentinde ve kuryede bilgisini veriyor ve 2025 yılına geldiğimizde elektrikli seçeneklerle birlikte toplam 900 bin adetin üzerinde çıkacak bir araç üretim adetinden bahsediyoruz. İnanılmaz, 5-6 yıl içerisinde iki katlık bir büyüme, inanılmaz bir artıştan bahsediyoruz. Şirket ek olarak kendi 2023 beklentileri gerçekleşen rakamlarla beraber 2024 beklentilerini açıklıyor. Türkiye'de otomotiv pazarı 2023 yılında inanılmaz bir sene geçirmişti. Bundaki temel gerekçe ülkemizdeki yüksek enflasyon süreci. Bu noktada 1.1 milyon 1 milyon 278 bin araç satıldı. 2023 yılında şirketin beklentisi daha muhafazakar 2024 için 800 ile 900 bin araç arasında, adet arasında bir beklentisi var. Ford Otosan'a baktığımızda Aslında adetlerin satış, perakende satış adetlerinin 2023 yılında 2024 yılına benzer olması bekleniyor. Tek tek adetlere girmeye gerek yok. Toplam satış adetinde e, az da olsa bir artış bekliyor şirket. Bu yine her mükemmel geçen 2023 yılından sonra şirketin araç adetlerini arttırarak devam edebilmesi müthiş bir başarı olarak gözüküyor. Üretim adetini de 590 binden 650-700 bin aralığına çıkarması bekleniyor. Bunların Türkiye'de bir kısmının, bir kısmının da Romanya kaynak, Craiova kaynaklı gelmesi bekleniyor. Şirket toplamda 900 milyon dolarlık bir yatırım yapıyor 2023 yılında. 2024 yılında 900 ile 1 milyar, 900 milyonla 1 milyar euro arasında bir yatırım yapması bekleniyor. Son olarak şirketin grafiğine bakmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şirket sürekli olarak yatırım yapan, sürekli olarak büyüyen bir yapıya sahip. Bu sebeple de göreceğiniz üzere yani 2000'lerin başından başlayarak şirket belli dönemlerde ülkedeki ekonomik dalgalanmalarla beraber fiyat hareketleri düşse de yatırımlarını sürekli devam ettiren, düzenli temettü ödeyen, buna rağmen yatırımlarından hiçbir şekilde geri adım atmayan bir yapıya sahip. Ve geldiğimiz noktada şirket ciddi manada fiyatını yükselterek devam ediyor. Yeni yatırımlarla beraber bu fiyat hareketinin yukarı doğru daha da devam etmesi çok muhtemel gözüküyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni analizlerde görüşmek